Merhaba, selamlar arkadaşlar. Öğleden sonra oldu ama çok bulutlu hava. Çok. Bakar mısınız? Yani ara ara da çisiyor gibi. Daha çok yağmak istiyor ama yağmıyor. Böyle bir... Ay çeviremedim de. Çevireyim tekrar. İyi mi böyle? Şöyle yapayım size. Şöyle. Ben ne yapacağım? Mecbur ışığı açacağım. Yoksa bunu mu açsam sadece? Nasıl görünecek? Evet. Lambada. Bugün böyle lamba ışığındayız. Maalesef çok bulutlu. Mutfağıma girdim. Biz öğleden sonra yemeğimizi de yedik. Sabah biraz erken yemiştik bu sabah. Böyle öncelikle hatırınızı bir sorayım. Umarım iyisinizdir. Ben de harikayım bugün. Çok güzel bir gün. Hava ne kadar böyle basık da olsa sıcak bir gün. Yani soba ve şey yanmaz bu havada bizim. Balkon kapılarım, camlarım açık. Öyle söyleyeyim. Akşamüstü belki yakarız şeyimizi, peteğimizi. Sabah kalktığım gibi hemen böyle buzluktan bir parça kıyma çıkardım. Çözülsün diye fırına koymuştum. Çözülmüş. Buraya bırakayım. Şey yapacağım. Böyle topçi yemeği. Daha önceden vardır vlogda. Muhakkak yapmışımdır. Herhangi bir vlogumda. Yaptım, evet. 1-2 yıl önce denk gelmiştir muhakkak. Pirinçli böyle soğanlı çok güzel köfteli bir yemek. Onu yapacağım ama biz kahvaltımızı ettik. Kahvaltıya lokma yapmıştım. Yoğurtla, yumurtayla, karbonatla. Pişi diyor bazıları. Biz lokma diyoruz. Lokmalarımız yendi. Birkaç kalmıştı. Daha sonra gelip geçerken atıştırdı yine oğlum. Şimdi onun yıkanacak kabı var. Böyle bir komposto içmiştik. Komposto kaynatıyorum büyük tencereyle. Sık sık ayva, işte elma, ne varsa limon katıyorum meyveleri. Dün geceden kalan şeyi yedik. Kapama yaptım.
Etli kuşbaşılı kapama yaptım. Kaldı biraz. Bugün de böyle öğlene doğru acıkmaya başlayınca ve oğlum yedi. Ben biraz atıştırdım. Onun tavası yıkanacak, kabı. Çünkü ben tepsiden alıp oraya koymuştum dolaba sığsın diye ve ısıtması kolay olsun diye. Şimdi bir ocağımı sileceğim. Bunları yıkayacağım. Bulaşık makinem dolu temizlerle. Gece yıkanmıştı ama çıkarmamıştım. Hemen onları yıkanmışları çıkaracağım. İşim bittikten sonra da muhtemelen yemeğimi yapacağım. Yanına bulgur pilavımı yaparım bilmiyorum. Oğlum makarna salatası dedi. Bilmiyorum, ilerleyen saatlerde onu yapacağım. Bilgisayarımı aldım yanıma. <laughs> Bu arada izleyeceklerim var. Film izlerim, dizilerim var Netflix'ten, onları izlerim. İşimi yaparken çabucak halledeyim. Ondan sonra yine görüşelim arkadaşlar. Ocak tamamdır. Kuruladık, parlattık. Çok şükür. Temizleyince insan bir rahat oluyor. Demirlerini koyalım hemen. Ve ocak kirlenmeye hazırdır efendim. Hemen bulaşıklarıma geçiyorum.
Yemek yapmaya geçeyim hemen. Şimdi böyle kocaman bir soğan. Ben bol soğanlı bunu çok seviyorum arkadaşlar. Böyle ben irice irice doğrayacağım. Çünkü bizim evde biz soğanı çok seviyoruz. O yüzden de bu yemek hoşumuza gidiyor. Böyle iri iri, yani minik minik yemeklik şeklinde değil. Şöyle soğanı doğrayacağım. Ay yoruldum. Bu kadar azıcık işte yoruldum arkadaşlar. Bulaşık makinesini boşalt, ocağı temizle, bulaşık yıka. Tükendim. <laughs> Tükendim. Öyle. Bu topçi yemeğini çok seviyoruz biz. Topçita aslında bu bir top. Köfteler yuvarlak yuvarlak olduğu için oradan geliyor da. Böyle çok güzel kavuracağım soğanları. Domates sosu ya da salça. Sosum son bir tane kaldı. Bitiyor artık konserve soslar. Gerçi artık cemreler de düştü. Yaz da geliyor. Bahar. Yaz yaklaştı. Kısmetse Allah sağlık nasip ederse, güç kuvvet verirse yaparız ama çok çok önceki yıllar gibi iyi hissetmiyorum kendimi. Bilmiyorum yapabilecek miyim o kışlıkları. İnşallah. Soğanımı bir güzel, çok hararetli olmayan bir ateşte içini çekene kadar böyle adeta karamelize olmuşçasına kavuracağım arkadaşlar. Salçayla biber domates salçası katıp kavuracağım. Ondan sonra sıcak su ilave edeceğim. O kaynayacak. O arada o kaynarken ben de buraya kıymamı aldım. Biraz kırık pirincimden yıkadım. Sanki biraz fazla geldi gözüme. Birazını katacağım. Bakacağım duruma göre. Olmadı yıkamış olduklarımı da böyle suyuna da serpebilirim. Hoş olur diye düşünüyorum. Tuz, karabiber katacağım. Unlu bir tabağa atıp yuvarlayıp yuvarlayıp kaynadıktan sonra yemeğimin içine atacağım. Sonra da bol karabiberle servis edeceğim. Kekik de yakışır. Kekik de yakışır ama sadece karabiberle ağız tadım alıştığı için öyle yapmayı planlıyorum ben arkadaşlar.
Yemek hazırdır artık, bir bakalım. Evet. Şöyle bırakayım. Hazır ama şöyle öne alayım. Harika. Suyunu da güzel çekmiş. Şöyle yaklaştırayım mı size? Şöyle indireyim ki görün. Bakar mısınız? Böyle fazla pirinçler. Çok güzel. Köfteler, soğanlar. Şimdi ne yapacağım? Hemen karabiberimin üzerine serpeceğim. Şuradan bir çay kaşığı alayım. Bu kavanozun içine sığmıyor. Yeter. İsteyen sonra eker biberlikten. Altını kapatayım. Bunu kapattık zaten. Burada değildi ya. Akıl akıl. Gel bana takıl. Tamam, şimdi bunu bir kenara koyayım ben. Ve yemeğe kadar şöyle bir dinlensin. Ondan sonra biz böyle yeriz bir güzel. Evet arkadaşlarım, geldim yine karşınıza oturdum.
Siyasi rejimi NATO'da Cumhurbaşkanı etmişti devredi.
Yemeğimizi yaptığımıza göre şöyle hızlıca size anlatmak istediğim bir şey var.
Hiçbir batılı, yani NATO'ya da baksanız, Avrupa Birliği'ne de baksanız, Avrupa Birliği'nin üyelerine de baksanız, Amerika Birleşik Devletleri'ne de baksanız hiçbir batılı gerçek anlamda 2014'ten beri Ukrayna'nın haklı taleplerini desteklemekte olamamışlar aslında.
Vloguma son vermeden önce. Çünkü bunları bekleyen bir kısım takipçim de var. Abonelerim var. Kendime komposto, kahve yapmadım. Bir bardak komposto doldurdum.
Bu söylemlerine rağmen bunu dediğim gibi birkaç gün konuşuruz muhtemelen.
Zaman zaman içeceğim.
Biraz daha detaylandırmak isterim ama
Evet, aslında Zelenski'nin bu yönde de açıklamaları vardı NATO'nun genel kuruluna ve Batı ülkelere sürekli olarak bu yönde çağrısı vardı destek göremeyi.
Aynı anda şunu da söylemek istiyorum. Televizyon izliyorum. Bir yandan onu kapatayım. Bu Rusya'nın Ukrayna'ya girmesi, bugün bombalaması filan. Umarım çok kısa sürede hallolur. Savaşa herkes karşı. Ben de çok karşıyım. Yani savaşmadan, insanlar, askerler karşı karşıya gelmeden, neyse meseleleri hiç anlamıyorum devlet politikalarından, hiç anlamam politikadan, bu uluslararası ilişkilerden de hiç anlamam. Neyse meseleleri çözmelerini diliyorum. Benim şu ana kadar duyduğum telefonuma gelen bildirimde 7 kişinin can verdiği söylendi. Doğru mu bilmiyorum. Tam olarak teyit etmek için aslında açtım haber kanallarını. Ama henüz orada söylemediler. Daha sonra ben takip edeceğim bu konuyu. Umarım bir an önce hallolur. İki tarafta mutlu olarak. Kim haklı kim haksız onu da bilmiyorum. Ah, oradaki halkın Allah yardımcısı olsun. İnşallah bir an önce son bulsun. Şimdi dostlar, biliyorsunuz benim kendim için başlattığım çift vatandaşlık sürecim var.
Kasım'da gitmiştim. Tarihini şu an hatırlamıyorum ama Kasım'ın 10'u gibi filandı sanırım. Böyle okullar karne haftasıydı. Karne tatili oldular. O cuma ben yola çıktım. Yoldaydım sanırım. Benim vatandaşlık başvurumu işte son işlemlerini yaptım. Liçna kart başvurusu yaptım. Liçna kartım elimde. Pasaportumun içinde elime ulaştığına göre bu sürede elime gelene kadar size bahsetmek istemedim olanlardan. Sıkıntılı süreçler yaşadım. Liçna kartım da elimde. Artık oturum iznimi aldım. 5 yıllık Bulgaristan oturum kartım. Yani nüfus cüzdanı gibi geçiyor. Şimdi ben size bahsedeyim. Benim elime bir kağıt vermişlerdi. Son videomu listeden baktığınızda vatandaşlıkla ilgili Bulgaristan vatandaşlığı diye liste yaptım. Bütün videolar orada birbirinin ardına sıralı bir şekilde. Şöyle bacağımı kaldıracağım. Dostlar, ayaklarım şişiyor. Ayakta durduğumda gene şişmiş. Şimdi ayın 17'sinde burada gelip alacaksınız diye ben Yabancılar Şube Müdürlüğü'nden bir kağıt almıştım en son. Bu kadar anlattım size. Belki ben gideceğim demiştik. Belki de şirketime aldırabiliyorsam soracağım. Aldırabiliyorsam aldıracağım dedim. Çünkü o dönem bir orada kar yağışı başladı. İşte şöyle böyle. Benim de bazı sağlık sorunlarım olduğu için evde de konuştuk. Kızım da dedi, anne dedi mümkün mertebe gitme. Orada kar yağışı başladı. Balkanlarda soğuk oldukça sert geçiyor ya kışlar. Kayarsın, düşersin, tek başınasın. Aman şey yapmayalım. Bir kez düştüm, ayağımı bir iki yerinden <laughs> kırdım. Zaten bu ayağımı kırmam vesile oldu vlog çekmeme de. <laughs> O da ayrı bir konu. Neyse. <clears throat> Yani gitme, mümkünse biz bunu bu şekilde halledelim dedi. Tamam dedim. Sorduk, şirketimize gittik. Bu vatandaşlık şirketi bize alabileceklerini söyledi. Çünkü benim onlara verdiğim bir noterden şey vardı. Söyleyin şunu, aklıma gelmedi. Hani benim yerime yapabilirsiniz işlemleri diye. Ondan sonra bununla yapabiliriz dedi. Tamam dedim, verdim.
Onların bölgesi farklı. Kırcaali yöresindeler firma. Benim yaşadığım bölge çok farklı. Ben Bulgaristan'ın öbür ucundayım. Ruse'de yaşıyorduk biz. Ruse'de başladık. Doğduğum yerde başlattık işlemleri. Oraya gidip gelmeleri çok zor oluyor. İşte kar yağdı. Bir açılsın dediler, biz gideceğiz. Süresi yok dediler. Gidip bir türlü alamadılar. İşte haftaya gideceğiz, 10 gün sonra gideceğiz, 15 gün sonra gideceğiz. Onlar her hafta buradan oraya gidip geliyorlar da Bulgaristan'ın içinde Rusça gitme sorunu yaşadık. İşte oradaki benim evrağımı alacak kişi Covid oldu. Rusça gidecek olan bürodaki, ofisteki. Bir 10 gün onu bekledik. Bir 15 gün kadar. Ondan sonra tekrar bir kar bastırdı, hatırlarsınız İstanbul'da ve Türkiye'de. Aynı zamanda orada da vardı. Yine o karın bir toparlanmasını bekledik derken biz tabii ara ara hep sorduk. Ne oldu, durum nedir, geldi mi, gelecek mi, aldınız mı, bir sorun var mı? Şeyi sormuştuk biz. Hani bu söylenen tarihte gitmedik. Bir problem var mı bunu almakta? Hani bana 17 Aralık denmişti. Ben 18'inde gittiğimde ya da işte bir ay sonra gittiğimde bir sorun olacak mı? Hakkım kaybolacak mı? Kart çıktığı için problem yok dendi bana. Kartım orada duruyormuş. Gidildiğinde verecekmişler. Ondan sonra neyse geç oldu. Güç olmadı diyelim. Elime kartım geldi. Bu sabah kızım bana attı WhatsApp'tan, anne diye resimlerini çekmiş, müjdemi isterim diye. Çünkü bizim şirketimiz onu muhatap alıyor. Yazışın dedim, siz anlaşın. İşlemlerimi kızım yürütüyor. Ondan sonra işte anne gelmiş kartın, bana attı, müjdemi isterim diye. Ondan sonra kuzenim de oradan tesadüf geçiyormuş, konsolosluğa gidiyormuş. İşleri varmış konsoloslukta. Geçerken şirkete uğramış, ablamın durumu ne oldu? Hani geldi mi kartı artık diye. Çünkü konuşmuştuk önceki hafta onunla da. Yok dedim, daha gelmedi, bekliyoruz işte. Nasıl olacak bilmiyorum filan. O da onu sormak için uğramış işte. Benden sonra konuştuktan sonra. Kartı burada demiş. O zaman verin götüreyim ablama demiş. Onlar da hani sonuçta pasaport ve nüfus kağıdı sayılıyor. Ne kadar geçici de olsa. Veremeyiz demişler. Kızımı arayıp sormuşlar. Kızım da olur abim o getirir bize verir yani yakınımız. O da sonra bana getirdi bugün sabah saat 10 gibiydi sanırım, yanılmayayım 10.30. Sevgili kuzenim gitti, birlikte gittiğimiz Bulgaristan'a gittiğimiz en son kuzenim, teyzemin oğlu.
İşte getirdi. Sonuçta artık emeklerimin karşılığını aldım. Bundan sonra bekleme safhası, sadece bekleme safhası var. Artık koşturmak yok. Artık orada yaşayabilen biriyim. Ama giriş çıkış yapacağım ben sadece. Bol bol gideceğim, geleceğim artık nasipse. Sanıyorum bir 3 yıl, 4 yıl kadar bu şekilde olacak. Ondan sonra vatandaşlığını Allah nasip ederse, yaşayacak, görecek günüm varsa, ömrüm varsa bunları göreceğiz. Dostlar bakalım nasip kısmet vatandaş olduğum zaman da tekrar ara ara Bulgaristan'a gittikçe bu süreçte sadece ziyaret, bulunmak ve kayda geçmesi için olacak bu. Hani buraya giriyor, çıkıyor, geliyor. Yılda birkaç kez girmem gerekecek. Artık Bulgaristanlı günler başladı. Sık sık bol bol gideceğiz. Gözüken o. Böyle arkadaşlar. Bununla sizi bilgilendirmek istedim. Liçna kartımı bir şekilde zor da olsa aldık. Şirketim getirdi. Yani bu sürecim başladı. Kartımı 5 yıllık vermişler. Şimdi gözlerim görmüyor ya. Bir saniye ben yakın gözlüğümü alıp geleyim. Göremiyorum. O kadar küçük ki. Minnoş minnoş. <laughs> Aldım geldim. Hemen takalım bir bakalım. Tarihlerine ben bakmıştım ama gözlükle. Kim hatırlıyor? Aralık. Hemen şöyle dur. Hiç takmayayım ben bu misinasını. Şöyle attırıvereyim. Şimdi sevgili dostlar. Şöyle geçerlilik tarihi 2.12.2026. 2026'ya kadar geçerlilik müddeti var. Muhtemelen bu tarihte olmadan ben vatandaşlık işlemlerine de başvurmuş olacağım. Kartım da 7 Aralık'ta çıkmış. 7 Aralık 2021. İşte 5 yıllık süreç vermişler. 2026'da son bulacak. Umarım bu kazımı aldığımı da görürüm. En sonunda da pasaportumuzu aldığımızı da görürüz. Böyle arkadaşlar. Şimdi neyse şöyle yukarı kaldıralım. Bu kadar benim size anlatmak istediğim.
Varsa sormak istedikleriniz ve benim bildiğim, çünkü ben de bilmiyorum bu süreci, beni nasıl yönlendirirse şirketim, turizm şirketim, ben o şekilde hareket ediyorum. Bildiklerimi anlatacağım. Artık bol bol Bulgaristan ziyaretlerinde, gezilerinde görüşürüz inşallah. Rabbim sağlık versin, sıhhat versin. Gidelim, gelelim, gezelim, görelim. Arkadaşlar çok uzadı bu vlog. Hepinize güzel günler diliyorum. Yemeğimizi yaptık. Ben yanına bir şeyler yapacağım. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Ya bulgur pilavı ya makarna. Bulgur pilavı yapmayı planlıyorum açıkçası. Değişmezse fikrim. <coughs> Tekrar görüşelim. Görüşene kadar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın.